Herkese merhaba, benim adım Lisa. Liseye gidiyorum ve okulumu seviyorum. Ama bir şey var. Okulumuzda uzun boyları sevmeyen bir öğretmen var. Kendisi kısa boylu olduğu için ondan uzun olan herkes onun gazabına uğruyor. Önceden bu beni ilgilendirmiyordu. Çünkü bu hoca bizim sınıfa girmiyordu. Ama bu yıldan itibaren haftada en az beş saat onun derslerine gireceğim. Boyum bir seksen beş olduğu için direkt onun düşmanı olacağımı anladım. Uzun süre ne yapacağımı, ondan nasıl kaçacağımı düşündüm. Ama hiçbir şey işe yaramadı. Aileme anlattım ama bunun sadece bir okul efsanesi olduğunu, öğretmenin böyle davranmayacağını söylediler. Gün daha sabahtan itibaren kötü başladı. Akşamdan her şeyi dikkatlice hazırlayıp uyudum ve uykumda kabuslar gördüm. Sabah çalan alarmı duymadım. Geç kalacağım korkusuyla evden hızla çıktım. Sonuç olarak gözlüklerimi evde unuttum. Ayrıca saçımı taramaya zamanım olmadığı ve koştuğum için darmadağın görünüyorlardı. Sınıfa girdim. Sadece geç kalmamıştım. Aynı zamanda dağınık saçlarım ve görmeyen gözlerim vardı. Beni tepeden tırnağa inceledikten sonra bugüne kadar sınıfımda hiç böyle birini görmediğimi, görüntümün içinde de beynimin gibi belki lüzumsuz olacağını, dersime girmemin gerek olmadığını söyleyip bana dışarı çık dedi. Herkes bana güldü. Gözyaşlarına boğuldum ama yapacak bir şey yoktu. Sınıftan çıktım. Bir dahaki derse zamanında gittim ve sessizce oturdum. Gerçekten beni fark etmemesini istedim ama bu boyumla bu imkansızdı. Sınıfa girdiğinde bana çok dikkatli bakmaya başladı. Hiçbir şey anlamadım. Herkes kıkırdadı. Sonra arkamdan yüksek bir ses geldi ve omzuma bir karga kondu. O kadar korktum ki sandalyemden düştüm. Karga üzerimde dönmeye devam etti. Herkes yüksek sesle gülüyordu ve öğretmen müdürün odasına gitmemi söyledi. Müdürün odasında bunun benim kargam olmadığını ve dersi bölmek istemediğimi kanıtlamaya çalıştım. Ama kimse bana inanmadı. Cezalandırıldım ve okuldan sonra spor salonunu temizlemeye gönderildim. Bu çok büyük bir haksızlıktı. Sanki tüm dünya bana ihanet etmiş ve bana gülüyormuş gibi hissettim. Ondan acayip şekilde intikam almak istedim. Çünkü hepsi onun yüzünden olmuştu. Spor salonunun zeminine oturdum, ağladım ve var gücümle haykırdım. Dünya onu cezalandırsın ki adalet yerini bulsun. Bunu çok içten söylemiştim. İşe yarayacağını düşünmedim ama yaradı. Ertesi gün birisi öğretmenimizin arabasına tahıl serpti ve kargalar tüm arabasını mahvetti. Çok sinirlendi ve beni gidip müdüre şikayet etti. Bunu yapanın kesinlikle ben olduğumu söyledi. Eğer ben değilsem bile yapması için birilerini benim ikna ettiğimi söyledi. Bütün okul bunu konuştu. Herkes bana hayran oldu ve çok iyi yaptığımı söylediler. Ama ben yapmamıştım ki. Derste olay çıktı. Öğretmen beni küçük düşürdü ve bana bağırdı. Herkes sessizce oturdu. Kimse beni korumadı. Bu durumdan hiç memnun değildim. Adaletin benden ne isteyeceği belli değildi. Çok gergindim. Okulda bana eski korku filmindeki gibi Liza ve şeytan demeye başladılar. Herkes arkamdan fısıldadı ve kesinlikle bir cadı olduğumu, benimle uğraşmamanın akıllıca olduğunu söylediler. Arkadaşlarım tüm bunları nasıl yaptığımı sordular ama korkmaya başlıyordum. Sonuçta biri bunları gerçekten yapıyordu. Bir sonraki ders beni mahvedecekti kesin. Ders başlayınca beni bir perdenin arkasına koydu ve beni görmek istemediğini, bu yüzden artık dersi böyle dinleyeceğimi söyledi. Çok küçük düşürücüydü, gözyaşlarına boğuldum. Birkaç gün sonra ders sırasında öğretmenimiz kırmızı lekeler ve kaşıntılarla dolmaya başladı. Acı içinde çığlık attı ve giderek daha da fazla kaşındı. Doktorlar geldiğinde herkesin izole olması gerektiğini söylediler. Bana yaptığı gibi herkesten ayrı bir yerde duracaktı.
Durum gerçekten vahim hale geldi. Sınıf arkadaşlarım beni görmezden gelmeye başladılar. Müdür ailemi aradı ve her şey yoluna girene kadar bir süre evde eğitim almamı önerdi. Eve yerleştim. Kolay olmadı. Sürekli bir şeylerden korkuyordum. Bir ay sonra hem ben hem de öğretmenim tekrar okula döndük. Bu sefer sessiz ve sakindi. Sonra bana bir mektup geldi. İçinde tek bir satır vardı. Ben senin dileğini yerine getirdim. Sıra sende. Bununla ne yapacağımı bilmiyordum. Bütün akşam bu konuyu Google'da arattım. Buna değmeyeceğini ve şimdi bir şekilde feshetmem gerektiğini düşündüm. Ama bunu nasıl yapacaktım? Birkaç gün uyumadım. Sürekli düşündüm. Sonunda dayanamadım ve tavsiye için babama gittim. Beni dinledi ve bir fikri olduğunu, sadece öğretmeni bir kez daha kızdırmam gerektiğini söyledi. Beklenmedik ama çok kolay bir fikirdi. Ertesi gün planı uygulamaya başladım. Derse geç gittim, yerime geçtim ve perdeyi tekmeleyip yere düşürdüm. Yüzsüzce sırama oturdum ve Cadılar Bayramı'ndaki bir masanın üzerine balkabağı feneri koydum. Bunun benim arkadaşım olduğunu, benim yerime dersi o dinleyeceğini söyledim. Ben de ders yerine kitap okumayı tercih ettiğimi söyledim. Uzun bir süre bana baktı ve sessiz kaldı. Sonra o kadar çok bağırmaya başladı ki herkes buz kesti. Bal kabağını kaptı ve pencereden dışarı attı. Sonra beni sınıftan çıkarttı. Acı verici ve tatsız bir olaydı. Ama boşuna olmadığını umuyordum. Ertesi gün ailem ve ben müdüre çağrıldık. Polis bunlara sebep olan suçluyu bulmuş ve onu bulduğunda bal kabağı parçalarını toplayıp bir araya getirmeye çalışıyormuş. Onu hastaneye götürmüşler. Müdürü şok içinde dinledik ve sonra babam ondan bir video izlemek için izin istedi. Orada gördüklerim beni hayrete düşürdü. Babamın bir dedektif tuttuğu ve ona hiçbir şeye karışmadan öğretmeni gece gündüz takip etme görevi verdiği ortaya çıktı. Dedektif de babamın dediklerini yapmış ve her şeyi filme almış. Okulumuzun görevlisiymiş. Spor salonunda ağladığım gün oradan geçerken haykırışımı duymuş. Polis tarafından sorgulandığında beni suçlu olarak göstermenin kolay olacağını söylemiş. Görevli bizim öğretmenden nefret ediyormuş. Eskiden onun öğrencisiymiş ve öğretmen sürekli ona boyu yüzünden sataşıyormuş. O da sataşmaması için sürekli kambur gezip boyunu kısa göstermeye çalışırken sonuç olarak sırt problemleri yaşamaya ve bir süre sonra basketbol oynamamaya karar vermiş. Liseden atılmış ve hayatı boyunca hiçbir zaman iyi bir iş bulamamış. Uzun bir süre ondan nasıl intikam alacağını düşünmüş ve bu anı kollamış. Bana ne olacağı hiç umurunda olmamış. Önemli olan intikamını alabilmesiymiş. Çok uzun bir süre sonra bu olaydan kurtulamadım ve sonuç olarak başka bir okula geçtim. Öğretmenimiz ve görevli tedavi için bir merkeze gönderildiler. Umarım iyileşirler ve onlar yüzünden başka kimse üzülmez. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Merhaba, ben Suzan. Delice sevdiğim erkek arkadaşım Haluk her zaman diğer kızlara bakar. Hatta bazen onlara açıkça hayran. Bu beni rahatsız ediyor ve benim sorunum bu. İlk başlarda sinir krizi geçiriyordum. Ama sonradan Haluk ortadan kayboldu. Anlayışlı olmaya karar verdim ve ona çeşitli hoş sürprizler yaptım. Ama sonunda beni terk etti.
Genellikle yürüyüşe çıkıyor, parklarda dolaşıyor ve duşa giriyordum. Amacım bu düşüncelerden uzaklaşmaktı. Yanında bulunduğum yaşlı kadının konuşmasına şaşırdım. Kendini Gülben olarak tanıttı ve bana iyi bir tavsiyeye ihtiyacım olduğunu, yardımcı olabileceğini söyledi. Yüzünü gördükten sonra bir sebepten dolayı ona güvendim ve hikayemi anlattım. Dinledikten sonra herhangi bir sorun görmediğini, iki yüz lira verirsem bana tavsiye vereceğini söyledi. Sonuçta iyi bir tavsiye paraya değer. Öfkelendim ve gururumdan dolayı yanından ayrıldım. Yaşlı kadının yüzünü hatırlayana kadar acı çekmeye devam ettim. Annemden para almaya gittim. Şansıma yaşlı kadın Gülben oradaydı. Parayı aldıktan sonra yaşlı kadın, "Ne olduğunu biliyorsun bebeğim. Daha önce okunmuş bir kitap gibi görünüyorsunuz. Ama sizinle iletişim kurmak ilginç değil. Haluk da bu yüzden sana olan ilgisini kaybetti." Ne hakkında konuşuyordu? Ben ona bana hakaret etsin diye mi para vermiştim? Ona küstah bir şekilde davrandım ve ona, "Siz bu hayatta neyi başardınız? Muhtemelen küçük bir emekli hayatı yaşıyorsunuz," diye bağırdım ve kadın gitti. Sonra arkasını dönüp iki yüz lira daha getirmemi ve en önemli tavsiyeyi alacağımı söyledi. Ama ben Haluk'u düşünmeye devam ettim. Ona aşık olmamak imkansızdı. Başlangıçta şakalar, şakalar, komik ve sevimli sözlerin çeşmesi gibiydi. Ve hepsini tamamen bana adamıştı. Bir keresinde o yaşlı kadını sosyal ağlarda görmüştüm. Ya da bana öyle gelmişti. Sonra tekrardan ona gitmeye karar verdim. Çok zeki bir yüzü vardı. Parka geldiğimde o zaten oradaydı. Ve çok uzun bir süre orada beni beklediğini söyledi. Hakaret etmek yerine bana hayatta en çok istediğim şeyin ne olduğunu sordu. Çocukluğumda bütün gün koşmayı, ağaçlara tırmanmayı ve kitap okumayı sevdiğimi söyledim. Spor yapmak. Yaşlı kadın dedi ki, kendinden emin olmak için en sevdiğin şeyi yapmalısın. Hayatta en güçlü duygular enerjimizi doldurur. O zaman işte hayatın hiç beklemediğin bir şekilde değişecek. Ne yapacağımı anladım. Salonu açtım ve spor malzemeleriyle doldurdum ve fitness eğitmeni oldum. Görünüşe göre bu yaşadığım olayı coşkuyla karşıladım. Tek kelimeyle hayatım yüz seksen derece değişti. Ve Noel'de yeni salonun açılışıyla bağlantılı olarak büyük bir parti düzenledik. Şehir belediye başkanı, medya temsilcileri ve diğer organizasyonlar sağlıklı bir yaşam için davet edildi. Yaşlı kadın Gülben de geldi ve bir konuşma yaptı. Bana beş bin lira değerinde sertifika verildi. Haluk'a gelince, o bizim rehberimiz ve el ilanlarını dağıtıyor. Arada sırada beni arayıp tekrar ilişkiye başlamak için yalvarıyor. Eh, ben bilmiyorum ne yapacağımı. Beğenip abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Herkese merhaba, benim adım Stephanie. Sorunumun ne olduğunu biliyor musun? Çok meraklı birisiyim ve dahası iddiaya girmeyi çok severim. Ve en kötüsü de arkadaşlarımın bunu biliyor olması. Bu arada hepimiz doktor olmak için okuyoruz. Mesleğini seven öğrencileriz. Bizim için tıptan daha güzel bilim yok. Fakültemizde ve hastanelerin duvarları içinde olan mucizeleri başka yerde göremezsiniz. Söylemem gerekir ki hikayemin genel olarak biraz ürkütücü. Neyse, arkanıza yaslanın, dinleyin ve izleyin. Yeni bir anatomi dersinde erkekler ve ben her zaman olduğu gibi yan yana oturarak vücudumuzun yapısını içten dışa tartışmaya başladık. Arkadaşımız Harry, kasık bölgelerine özellikle erkeklerinkine bakmayı çok severdi. Onun için her şey ilginçti. Asil bir cerrah olmayı planlamasına rağmen şakayla karışık ona yumurtacı derdik. Hey Steph bak dedi ve sanki yanlarında basketbol topu tutuyormuş gibi kollarını bükerek kadın rahmi taklidi yaptı. Ve sonra kritik günleri taklit ederek dans etmeye başladı. Harry yine mi aynı şeyler? Doktor olmak yerine rahim taklidi yaptığın için anneni tekrar aramalı mıyım diye bağırdı öğretmenimiz. Kızlar kıkırdayarak güldüler. Harry kızgın bir şekilde doğruldu ve sonra oturdu. Yüzüne bazen bana mesleğinde yanılmışsın gibi geliyor. Aslında bir palyaço olmalıydın diyerek fısıldadım. Öğretmen kadavralarla ilgili bir konu başlattı. Bu ciddi bir konuydu ve onu daha iyi dinlemek istedim. Çünkü büyük babam bir patologtu. Hastalık nedeniyle vücuttaki değişiklikleri inceleyen bir kişi. Bazen onun izinden gitmek istedim. Ancak öğretmen bize projektörde bazı fotoğraflar gösterir göstermez kendimi kötü hissettim. Tuvalete koştum ve kustum. Geri döndüğümde Harry sadece homurdandı. Fotoğrafa bile bakamazken büyük babanın ayak izlerini nasıl takip edeceksin diye sordu. İşin farklı olduğunu ve genel olarak buna alışacağım ve her şeye katlanacağım cevabını verdim. Hepsi bu mu diye iğneleyerek sordu. Tartışmamız büyüyordu. Harry elini bana uzattı ve bahse girerim ki morgda iki saat dayanamazsın dedi. Ve ben çok kolay dedim ve elini sıktım. Kaybeden diğerinin haftalık yemeklerini karşılar diye anlaştık. Kızlar beni caydırmaya çalıştı. Ama buna dayanabileceğimden emindim. Morgda aslında korkunç bir şey olmadığı düşüncesiyle kendimi sakinleştirmeye başladım. Çünkü insan ölülerden değil yaşayanlardan korkmalı. Akşam morgda arkadaşlarla toplandık. Sabahlığımı giyip binaya girdim. Diğerleri saati kontrol ettiler ve beni kameralardan izleyeceklerini söylediler. Güvenliğe staj yapacağım ve içeri girmek istediğimi söyledim. Ama önce onun gençliği hakkında on dakikalık bir hikaye dinlemek zorunda kaldım. Sonra bodruma zemin kata indim ve kapının önünde durdum. Zaman geçiyordu. Bedeli ne olursa olsun iddiayı kazanmak zorundaydım. Derin bir nefes alarak kolu çektim ve içeri girdim. Sanki ölümle dolu hava yüzüme çarptı. Prensip de öyledir. Çok az insan bilir ama cesetlerin kendine has bir kokusu vardır. Ve hem çok keskin hem de zehirlidir. Morgda yarım saat kalırsanız o koku üzerinize yapışır. Hatta duş almak bile size yardımcı olmaz. Açıkçası daha önce de buradaydım ama çoğu zaman yalnız değildim. Ve kesinlikle on dakikadan fazla kalmamıştım. Yaptığım şeyden pişman olmaya başladım. Ancak heyecanım kolayca pes etmeme izin vermedi.
Kapıyı arkamdan kapattığımda gözlerim istemeden odayı taramaya başladı. Gözlerimin önünde özel masalar, buzdolapları, özel solüsyonlu kavanozlar gördüm. Soğuk ve bir o kadar da sessizdi. Tüylerim diken diken oldu. Birkaç ürkek adım atarak insanların mumya gibi çarşaflara sarıldığı koridordan geçtim. Birdenbire aklıma akrabalarının, ailelerinin ölülerinin yasını tuttuğu düşüncesi geldi ve onlara çok üzüldüm. Bir saniye sonra birisi bana bakıyormuş gibi geldi. Etrafıma baktım ama orada benden başka hiç kimsenin hayatta olmadığını fark ettim. Ve sonra kameraları hatırlayarak orta parmağımı Harry'e gösterdim. Baktığını biliyordum. Anlaşmaya göre morgun her köşesini dolaşmak zorundaydım ve tek bir yerde oturmamalıydım. Çünkü merakım öyle oturmama izin vermezdi. Tabii önce her türlü kağıdı inceledim. Soğutucu çekmecelere gittim, birini açtım. İçinin nasıl olduğunu görmek istedim. Çekmeceyle birlikte bir adam geldi. Yaşlı bir amcaydı. Görünüşe göre yaş nedeniyle ölmüştü. Onu büyülenmiş gibi baktım. Ona dokunmak için uzandım ve telefonum aniden çaldı. <laughs> Korkuyla zıpladım. Arayan Harry'ydi. Her zamanki gibi aptalca bir isteği vardı. Ölü adamın çıplak vücudunun fotoğrafını çekmemi istiyordu. Kameralara doğru tekrar orta parmağımı gösterdim ve çekmeceyi kapattım. Sonra başka bir masaya gittim ve beyaz çarşafı kaldırdım. Orada bir kız gördüm. Benimle aynı yaşta görünüyordu. Şaşırtıcı bir şekilde genç yaşta ölmüştü. Yüzünü dikkatlice inceledim ve sonra tekrar inceledim. Aniden ağzı açıldı. Ah diye bağırdım ve ondan uzaklaştım. Sırtımla başka çekmecedeki cesede çarptım ve yere düştü. Bu korkunç an beni çok tedirgin etti. Cesedi kaldırıp yerine koymam gerektiğini biliyordum ama korkudan onun yanına bile gidemiyordum. Dikkatle ellerimi çarşafa sardım ve onu tutmaya çalıştım. Ama bu konuda kötüydüm. Küçük görünüyordu ama çok ağırdı. Sonra birden kaçmak istedim. Onu yerde bırakmaya karar verdim çünkü kaldıramıyordum. Çarşafla üzerini kapattım, bir köşeye yuvarladım ve çıkışa doğru gittim. Farkında olmadan kolu yanlış yöne çektim. Kapı açılmak yerine kapandı. Sonra morgda mahsur kaldığımı anladım. Paniklemeye başladım. Arkadaşlarımı aramaya çalışırken aniden bir kapı gıcırtısı duydum. Şaşkınlıkla yerimden zıpladım. Çıkışa doğru koştum ve kapının aralık olduğunu gördüm. Sonra başkalarının seslerini duydum ve tek düşündüğüm boş bir masaya atlamak ve kendimi bir çarşafla örtmek oldu. Orada olduğumu öğrenen olursa işim biterdi. Seslere bakılırsa öğretmenimiz morga geldi. Sınavlarımız hakkında başka bir öğretmenle konuşuyordu. O anda telefonum çaldı. Arayanın aptal arkadaşım olduğunu anladım. Öğretmenlerim şaşkınlıkla dondu kaldı ama sonra birinin telefonunu burada unuttuğunu düşündüler. Sonra öğretmenim aniden patolog Tony'nin dersi sonrası buraların çok dağıldığını ve tüm çekmeceleri tekrar dolaba iteceğini söyledi. O anda beni dolaba kapatacaklarını anladım. Beni kapatırlarsa ne yapardım? Yakalanırsam okuldan atılırdım. Ama ya beni kapatırlarsa çıkabilir miydim? Sonra sıra beni çekmeceme geldiğinde refleks olarak öğretmenin elini çarşafın altından tuttum. Öğretmenim çığlık attı. Öyle bir çığlık attı ki sesten ölecekmiş gibi hissettim. Diğer öğretmen direkt bayıldı. Öğretmen suratıma doğru sağlam bir tokat vurdu. Darbenin şiddetinden yere düştüm.
Bayan Kral beni hortlak zannedip haykırarak beni kovmaya çalıştı. Kalkmaya çalıştım. Canlı birisi olduğumu ve onun öğrencisi olduğumu açıklamaya çalıştım. Ama şok yüzünden beni bile tanımadı. Sonra Bayan Swift adındaki öğretmen yerden kalktı. Meslektaşının bana bir kağıt dosyası salladığını gördü. Polisi aramak için çığlık attı ve tekrar bayıldı. Sonunda Miss Crow'la yaklaşmaya karar verdim. Böylece beni görebilirdi ama benden uzaklaşmaya başladı. Geri çekilirken meslektaşına takıldı ve onun üzerine düşerek bilincini kaybetti. Yaklaşık bir dakika durdum, yaşanan dehşete baktım ve sonra ani bir gülme krizi geldi. Duramadım. Anlattıklarıma kimse inanmayacak dedim ve kameraya baktım. O anda buzdolabı çekmecelerinden biri açıldı ve masa çok yavaş hareket etti. Kalbim resmen durdu ve kahkahalarım korkuya dönüştü. Çıplak olmayan bir mededin masa üzerinde nasıl yattığını ve sonra nasıl aniden doğrulduğunu gördüm. Bu tür kabustu. Gözlerimin önünde benden birkaç santim uzakta duran buzdolabındaki ceset kalktı ve neden bağırıyorsun dedi. Sonrasında bir şey hatırlamıyorum. Uyandığımda arkadaşlarım başımda duruyordu. İki öğretmen kızgın bir şekilde kanepeye oturdu ve kafalarının arkasında buz uyguladılar. Ben ise darmadağın yattım ve ne olduğunu anlayamadım. Sonra Harry yanıma geldi ve her şeyi kameradan gördüğünü söyledi. Tam bir filmdi dedi. Beni korkutan cesedin aslında patologumuz olduğu ortaya çıktı. Vardiyasından sonra orada uyuyormuş çünkü kimse onu rahatsız etmez ve onu çalışmaya çağırmazmış. Gürültünüzden dolayı uyandım ve orada neler olduğunu görmeye karar verdim dedi. Hayatımda hiç bu kadar stres yaşamadım. Harry'nin ne dediğini biliyor musun? İddiayı kaybettiğimi söylüyor. Çünkü kararlaştırılan zamandan on dakika önce dışarı çıkmışım. En kötüsü de artık sadece öğretmenlerle sorunum olması değil. Aynı zamanda bu aptalı bir hafta boyunca bedava besleyecek olmamdı. Ee, iddia iddiadır. Bu yüzden sözünüzü tutmalısınız. Ve bu arada evet, evdeki bütün beyaz çarşafları attım. Onun yerine parlak renkli çarşaflar aldım. Her ihtimale karşı. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Kanala abone olmayı unutmayın.